Herkese selamlar, ben Tulu. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte dün gece geç saatlerde gerçekleşen Oscar 2016 ödül töreninde kimler en güzel giyindi, kimler en kötü giyindi bunu inceleyeceğiz. Bu arada bir şey belirtmek istiyorum. Ben bu sezon, bu dönem herhangi bir Oscar filmini izlemedim. Hatta hiçbir Oscar filmini izlediğimi söyleyemeyeceğim bu sezonda. Ve gerçekten bu konuda beni çok güzel bir şekilde yargılayabilirsiniz. Beni yerlerde çırpıp sürükleyebilirsiniz gerçekten. Ama ben bir türlü bu filmlerini izlemeye fırsat buldum ne de o ilgimi, odağımı toplayıp gidebildim. Ama tabii ki bu Red Carpet'ta, yani kırmızı halıda ünlülerin kıyafetlerini çekiştiremeyeceğim anlamına gelmiyor. Oscar ödül törenini az çok biliyorsunuz diye düşünüyorum. Film sektörünün en önemli ödüllerinden bir tanesi. Aynı zamanda Oscar ödülleri biraz MTV müzik ödülleri ya da genel müzik ödülleri gibi olmuyor pek. İnsanlar genelde olabilecek en şık, en elegant, en çok ateşli olmayan kıyafetler tercih ediyor. Yani aslında isterseniz Oscar gecesinde kötü giyinen birisini bulmak çok zor diyebilirim. En azından red carpet kısmında. Ama sanırım bu videoda birkaç tane çok kötü giyinmiş kişi sizlerle paylaşabileceğim. Çünkü benim çok beğenmediğim bazı kıyafetler oldu. Bunları şimdi sizlerle paylaşıyor olacağım eğer hazırsanız tabii ki. Şimdi öncelikle gecenin en önemli olayından bahsetmek istiyorum. Leonardo DiCaprio yıllar sonunda adam bir tane Oscar ödülüne kavuştu. Bunun için gerçekten çok sevindim çünkü bence tüm dünya sevindi. Hepimiz bunu bekliyorduk çünkü adam çok sinir olacaktı diye düşünüyorum artık. O yüzden Leonardo DiCaprio'ya gerçekten çok çok büyük kocaman alkışlar buradan yolluyorum. Gerçekten çok sevindim sonunda Oscar almasına. Ayrıca gecede kendisi kesinlikle çok şık giyinmişti. Bakarsanız takım elbisesinin ne kadar uygun, ne kadar vücuduna oturan, ne kadar güzel bir şekilde yapıldığını görebilirsiniz. Aynı zamanda çok özenli görünüyordu. Bu yüzden bence gecenin en şık erkeği Leonardo DiCaprio olabilir. Hatta bu ona bir teselli ödülü olsa güzel olur aslında. Devam ediyorum. Benim için Oscar gecesinde en şık görünen çiftlerden bir tanesi. Şu an burada gördüğünüz Lady Gaga ve Taylor Kinney çifti oldu. Burada gördüğünüz üzere aslında çok eskiden Hollywood filmlerinde giyinen çiftler gibi giyinmişler. Ben bu konseptlerini çok beğendim. Ayrıca takım elbisesini yine Leonardo DiCaprio'daki gibi çok üstüne göre yapılmış ve çok böyle jilet gibi olarak buldum. Çok beğendim. Lady Gaga da gerçekten çok şık görünüyor. Çok güzel görünüyor. O yüzden bu çift gerçekten güzel giyinenler arasına girmeye hak kazandı benim için. Tamamen benim fikrime göre. Daha sonrasında şimdi çok göz alıcı bir kadının kıyafetine geçmek istiyorum. Bu oyuncu yine ödül aldı, Rooney Mara. Bu gördüğünüz Rooney Mara'nın kıyafeti Custom Made Givenchy markalı bir elbise. Hem saçı, hem ten rengi, hem makyajı, hem kıyafetin rengi hepsi bir bütünlük olarak çok güzel görünüyor açıkçası. Ben gözlerimi alamadım gerçekten. Çok güzel duruyor. Ayrıca zaten dediğim gibi ödül de aldığı için bu geceyi bayağı kombolamış, bayağı güzel olmuş. Şimdi bu tarafımda Cate Blanchett ve Sophie Turner'ı görüyorsunuz. Sophie Turner Game of Thrones'daki Sansa biliyorsunuz. Yalnız ben Sansa'yı bu şekilde görünce gerçekten çok şaşırdım. Bu kız çok güzel bir kız olmaya başlamış gerçekten. Bu ikisinin kıyafetlerini, renkleri açısından çok beğendim açıkçası. İkisini birden çok şık buldum. Ayrı ayrı bir ele almak istemedim açıkçası ikisini de. Ama renk olarak, çift olarak bence bu çift çok iyi olurdu. Ben bu kıyafetleri, bu gördüğünüz kıyafetleri çok beğendim. O yüzden bunlar da benim için en güzel giyinenler arasına girdi. Yine devam ediyorum. Bir tane beyefendi var ki Eddie Redmayne ödül aldı, Oscar aldı Danish Girl'le. Şu an burada görebiliyorsunuz. Ben bu takım elbiseyi istiyorum. Gerçekten ben bu takım elbiseyi istiyorum. Günlük hayatımda giymek istiyorum. Hatta bakkala giderken, markete giderken, hatta spora giderken bile bunu giymek istiyorum diyebilirim. Çok beğendim. Çok beğendim, çok beğendim. Benim için gecenin en iyi giyinenleri bu şekildeydi. Fakat şimdi daha eğlenceli, daha işin can alıcı kısmına geçiyorum. Benim için gecenin en kötü giyinenlerini şimdi yavaş yavaş sizlere sıralayacağım. Dediğim gibi aslında Oscar gecesinde kötü giyinen birisini bulmak çok zor. Yani herkes şık giyinmek için varını yoğunu ortaya koyuyor diyebilirim. Ama ben azıcık da olsa, yani birkaç tane de olsa kötü giyinen bir şeyler saptadım. Şimdi evet, bunları sizlerle paylaşacağım. Mesela şu an burada gördüğünüz Alicia Vikander, yani galiba soyadı bu şekilde okunuyor. Bunun elbisesinden bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle bahsettiğimiz gece Oscar gecesi. Yani Oscar'dayız be kadın. Neden Disney prensesi olmak istediğin bir gece seçtin kendine? Ya da neden bunu bu gecede seçtin diye sormak istiyorum kendisine. Mesela kendisi Beauty and the Beast'te, yani Güzel ve Çirkin'deki Belle'e çok benzemiş bu kıyafetiyle. Aslında oyunculuğunu çok sevdiğim bir oyuncu. Yani nasıl bir cümle oldu bilmiyorum bu ama aslında gerçekten oyunculuğunu çok severim. Fakat bu kıyafeti hiç beğenmedim. Gerçekten çok sakil, çok kötü duruyor. Devam ediyorum. Sonrasında yine bu gece bir Disney prensesi olmaya çalışan başka bir ünlümüze, yani Heidi Klum'a geçiyorum. Şu kıyafete bakar mısınız? Gerçekten bu kıyafete bakar mısınız? Evdeki lila, mor, beyaz tüm perdeleri kesip üstüne böyle atmış gibi görünüyor. Hatta şuralardaki çiçek desenleri gerçekten hayatımda böyle avantgard bir şey görmedim. Yani doğru kelime bu mu bilmiyorum ama gerçekten ben hayatımda böyle bir elbise görmedim. Heidi Klum'u da severim aslında yani ama neyse. Bir diğer, yani son olarak gösterebileceğim hoşuma gitmeyen, kötü giyinen birisi de Rachel McAdams açıkçası şu an burada gördüğünüz kıyafetiyle. Aslında ben bu kıyafetin rengini, kesimini, bu boğaz detayını, yırtmacını, her şeyini çok beğendim. Kendisini de çok yakıştırmıştım aslında ama elbise kumaşı gereği kırışık. Yani bu gece neden kırışık olan bir kıyafet tercih edebildin ki be kadın <laughs> diyorum kendisine.
Elbisesinin sırf kırışık olduğu için beğenmediğim kategorisine ekledim. Yani aslında günün sonunda %50, %60 beğendim diyebiliriz. Ve evet, 2016 yılında Oscar ödüllerinde benim en beğendiğim ve hiç beğenmediğim kıyafetler, yani ünlülerin kıyafetleri bu şekildeydi. Yalnız yine ben iki tane kombine, iki tane ünlünün kıyafetine karar veremedim. Bir tanesi hemen burada gördüğünüz Jared Leto'nun bu kırmızı siyah smokini. Ben Jared Leto'yu çok severim açıkçası ama bu smokin, bu kıyafet ona yakışmış mı yakışmamış mı buna pek karar veremedim açıkçası. Bir de bu tarafımda gördüğünüz Kate Winslet'ın, yani Leonardo DiCaprio ile birlikteydi aslında, bu parlak sıvı gibi görünen ipekten elbisesi. Ben bu elbisenin de iyi mi kötü mü olduğuna karar vermedim. Bu yüzden bunu size soruyorum açıkçası. Siz bu kıyafetleri beğendiniz mi yoksa beğenmediniz mi? Bunu bana aşağıdaki yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Birlikte tartışmış olalım bu şekilde. Oscar 2016'nın benim için tüm kıyafetleri, red carpet, yani kırmızı halıdaki kıyafetleri bu şekildeydi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım siz de karşılıklı Oscar'ı izliyormuşuz da birlikte sohbet ederek ünlülerin kıyafetlerini çekiştiriyormuşuz gibi olmuştur. O hissi verebilmişimdir size. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz ve hala kanalıma abone olmadıysanız şu aşağılarda bir yerlerde gördüğünüz kırmızı bir abone ol butonu var. Ona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda, bir sonraki inceleme videosuna ya da bir sonraki ödül videosuna görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.